Derin ve güzel bir uyku için en sevdiğiniz uyku pozisyonuna geçiyor ve gözlerinizi kocaman büyük bir nefesle kapatıyorsunuz. Çok ama çok eski zamanlarda Şam'da bir tüccar varmış. Bu tüccarın Allah tarafından kutsandığı söylenirmiş. Her yaptığı işte varlığı ikiye katlanırmış. Seyahatleri sırasında mükemmel parçalar bulur ve bunları satarak servetini ikiye katlarmış. Diğer tüccarları etkileyen kazalar, hırsızlıklar, kasırgalar sanki bu tüccarın gemilerine veya kervanlarına dokunmazmış. Bütün Orta Doğu'da kalbi neşeyle dolu bir adam olarak bilinirmiş. Büyük şehirlerin her birindeki evlerinde her gün yüzlerce dilenciye yemekler verirmiş. Okullar, hastaneler yaparmış. Ama serveti azalmak bir yana daha da artıp öyle bir noktaya gelmiş ki Cordoba adıyla bilinen Batı'nın kralına bile yardım elini uzatmış. Sonra birdenbire ve görünürde hiçbir sebep yokken talihi ters dönmüş. Kervanlarını hırsızlar saldırmış. Yüklü gemileri batmış. İşgalci ordular evlerini yağmalamış. Tüccar kısa bir süre içinde servetini kaybedip kendini borç içinde bulmuş. Elinde kalan azıcık sermayesini de alıp arkadaşı Cordoba Sultan'ın yardım ve korumasını istemek için yola çıkmış. Ancak katıldığı kafile tam büyük bir çöle girerken hırsızların saldırısına uğramasın mı? Uzun süren çatışmalardan sonra kendinden geçmiş, uyandığında çölde tek başına kala kalmıştı. Hırsızlar geride sadece bir matara su, biraz ekmek bırakmıştı. Ve biraz ileride birkaç hurmayı gördü. Tüccar tek başına uzun bir yolculuğa başladı. Aylarca süren zorlu bir yolculuktan sonra nihayet Batı'nın kralı sarayına ulaşmıştı.
Oraya vardığında artık kurtulduğunu düşünüyormuş. Ama güneşten yanmış yüzü, yırtılmış giysileriyle görüntüsü o kadar sefilmiş ki kralın karşısına bir dakikalığına çıkmak üzere başvurması bile aylar almış. Kralın kadimcisi huzura çıkmak istiyorsa kendisine düzgün kıyafetler almasını söylemiş. Bu yüzden tüccar aylarca ağır işlerde çalışmış. Sonunda huzuruna çıkarıldığında sultan onu hemen tanımış. Onu onur konuğu olarak ağırlayıp hikayesini anlatmasını istemiş. Anlattıklarını dikkatle dinledikten sonra haznedara dönüp emir vermiş. Bu adama 200 koyun verin. Krallığın çayırlarında onları gütsün. Kraliyet çobanı olsun. Bunu duyan tüccar hayal kırıklığını saklayamamış. Bu armağan onu bulunduğu konumdan çok daha iyi bir yere götürüyormuş. Ama aslında umduğu sultanın ona bir tüccar olarak eski konumunu vermesiymiş. Yine de sultana çok teşekkür etmiş ve buruk bir kalple çayırlara gitmiş. Yeni görevinde daha bir haftadır çalışıyormuş ki bir salgın hastalıkla koyunlar vurulmuş ve hepsi ölmüş. Utanç içinde saraya dönüp bir kez daha sultana kör talihini anlatmış. Sultan dinlemiş ve haznedara arkadaşıma 100 koyun daha verilmesini istemiş ve onu yine çayırlara göndermiş. Daha bir ay bile geçmeden bir hırsız çetesi gelip gecenin karanlığında bütün sürüsünü çalmış. Bir kez daha sultana hikayesini anlatmış ve o da tüccara 50 koyun verilmesini emretmiş. Bu kez de üst üste birkaç gece vahşi hayvanlar saldırmasınlar mı? Bir kez daha bütün sürüsünü kaybetmiş. Bunu duyan sultan kör talihinden dolayı utanç içinde olan tüccara 20 koyun verilmesini emretmiş. 20 koyunu çayıra götüren tüccar için bu kez durum çok farklıymış. Birkaç hafta içinde dişi koyunları ikiz doğurmuş. Yavruların hepsi semirip güçlenmiş ve kısa süre içinde pazarda epey değer kazanan yumuşacık beyaz yünler vermeye başlamışlar. Şişman koyunlarından biri daha zayıf 3 yavru koyun daha karşılığında satılmış ve bir ay içerisinde yeni koyunlar diğer koyunlar gibi sağlıklı hale gelmiş. Böylece alıp satarak sürüsünü katlayarak büyütmüş. Yıl sonuna doğru çayırdan Başı dik bir şekilde dönebilmiş. Güzel işlemeleri olan yün bir palto giyerek sultana yıllık raporu vermeye gitmiş. Arkadaşının iyi bir yıl geçirdiğini öğrenen sultan şöyle buyurmuş. Bu şehrin kuzeyinde Sevilyon adında küçük, zengin bir eyalet var. Seni bu eyaletin kralı ilan ediyorum. Bunu duyan tüccarın kalbi kendisine böyle yüksek bir görev verilmesiyle yerinden çıkacak gibi olmuş. Ama yine de kendine hakim olamayıp neden bu cömertliğini seni ilk görmeye geldiğimde göstermedin? Bana bu armağanı vermeden önce sabrımı mı sınamak istiyordun diye sormuş. Hayır arkadaşım. Sadece bütün girişimler için doğru zamanı beklemek gerektiğini öğrendim. Hayatın rüzgarına karşı yürümek iyi bir fikir değildir. İlk geldiğinde sana bu krallığı verseydim herhalde bu varlıklı şehirde tek bir taş bile kalmamış olurdu. Her şeyin bir mevsimi vardır. Çayırlarda gezdiğin sırada edindiğin bu derse sahip çık ve hayatının yeni mevsiminin tadını çıkartmaya hazırlan. Bu güzel masal bize verdiği mesaj aslında mevsimlere göre yaşa. Meyveyi koparmadan önce olgunlaşmasını bekleyebilir misin? Modern toplumlarımızda görünüşte mevsimlerden kopuk hayatlar yaşıyoruz. Klimalı iç mekanlar, ithal meyveler, yıl boyunca satın alabileceğimiz domatesler bize hayatımızı mevsimlerin yönetmediği hissini veriyor. Ama gerçek değişmez. Mevsimi dışında domates yetiştirmek için fazladan enerji, kimyasal gübreler gerekir. Ve sonuçta ortaya çıkan mevsim domatesin en doğal biçimde verebildiği lezzet patlamasını uzaktan çağrıştıran tatsız, kırmızı bir top çıkar. İşte hayatımızda da yapmak istediklerimiz konusunda içimizdeki hava durumunu kontrol etmeden sonuç almaya çalışırsak böyle olur. Sezgilerine sor. Acaba yapmak istediklerin için mevsim doğru mu? Zihninin ve ruhunun bu yeni tohuma ev sahipliği yapmak için biraz daha büyümeye ihtiyacı olup olmadığını kontrol et. Ve düşün, hayatında yapmak istediklerin neler? Ve bununla ilgili düşüncelerin, planlamaların nasıl? Ve bunları düşündükten sonra hayatın döngüleriyle yeniden bağ kurabilmenin yollarını arayalım. Yaşadığın bölgede, yılın bu mevsiminde doğal olarak hangi sebze ve meyveler yetişiyor? Ve bunların hangilerini en çok sevdiğini fark et.
Ve bunları tadına bakmaya ve aslında gerçekten sevip sevmediğini kontrol et. Bu güzel masalı bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Her şeyin zamanı ve gökler altında her işin vakti var. Doğmanın vakti var ve ölmenin de vakti var. Dikimin vakti var ve dikilmiş olanı sökmenin vakti var. Öldürmenin vakti var ve şifa vermenin de vakti var. Yıkmanın vakti var ve bina etmenin vakti var. Ağlamanın vakti var, gülmenin de vakti var. Dövünmenin vakti var, oynamanın da vakti var. Taşları atmanın vakti var ve taşları devşirmenin de vakti var. Kucaklaşmanın vakti var ve kucaklaşmadan çekinmenin vakti de var. Aramanın vakti var ve yitirmenin de vakti var. Saklanmanın vakti var ve atmanın da vakti var. Yırtmanın vakti var ve dikiş dikmenin de vakti var. Susmanın vakti var ve söylemenin de vakti var. Sevmenin vakti var ve nefret etmenin de vakti var. Cengin vakti var ve barışmanın da vakti var. Kral Süleyman Zebur'un bir alıntısıydı bu. Ve şimdi diğer masala geçiyoruz. Haham Elimek ölüm döşeğindeymiş. Yanı başında duran oğlu Haham, Elazar'a üzüntüsünü ve korkusunu babasına gösterdiği aşırı özenin ardında saklıyormuş. Ölmekte olan adamın yatağının etrafını çiçeklerle donatarak, odayı havalandırmak için pencereleri açarak, yaşlı adamı odanın rutubetinden korumak için ateşe bir odun daha atarak kendini oyalıyormuş. Babasının cılız ve soğuk elini tutarak sürekli soruyormuş genç adam. İstediğin bir şey var mı? Herhangi bir şey. Baba, seni nasıl rahat ettirebilirim? Ama yaşlı bilge artık ömrünü tamamladığını düşünüyormuş ve bu dünyadan huzur içinde ayrılmaya hazırmış. Bütün arzulardan arınmış bir haldeymiş ve hiçbir şey istemiyormuş. Oğlu ısrar etmiş. Müzisyenleri çağırayım, en sevdiğin şarkılar çalınsın. İster misin? Ya da aşçıyı çağırayım da yumuşak örgülü bir ekmek yapsın sana. Ziyafet sofrası hazırlasınlar mı?
Babası gülümsemiş ve fısıltıyla oğluna şöyle demiş. Biliyor musun oğlum? Sanırım sana bu hayatta tattığım en lezzetli yemeğin ne olduğunu söylemedim. Bu ne bir ziyafette yediğim özel bir yemek, ne zengin bayram sofrasından bir yemekti. Yediğim en mükemmel yemek, hatta belki bu değildi. Ve son olarak isteyebileceğim tek şey bir gün nazik haham Zeus'la ve Gans'la doğru yolu alırken yol kenarında bir handa yediğim basit bir şehriye çorbasıydı. Artık çok geç tabii. Şimdi o cennetten çıkmış lezzetli sade çorbadan bir kase daha tatmadan gideceğim. Biliyorum ama bırak da gözlerimi kapatıp bu büyülü anı seninle paylaşarak tekrar yaşayayım. Uzun süredir yoldaydık ve sade çantalarımızda ekmekten azar azar ısırarak idare ediyorduk. Basit bir hanın kapısına vardığımızda yorgun ve açtık. Hancının karısı hayatın bütün sürprizlerini basit bir neşeyle karşılayabilecek gibi görünen bir kadındı. Bizi nezaketle buyur etti ve üzülerek bize verebileceği tek yemeğin basit bir şehriye çorbası olduğunu söyledi. Ona istediği kadar basit olsun. Sıcak herhangi bir şeyin bizim için lütuf olduğunu söyledik. Ama çorbayı getirdiği zaman sadece kokusundan bile bunun sıradan bir çorba olmadığını anlamıştık. Sanki içinde cennetten gelme otlar vardı. Tıpkı hazine bulmuş gibi, çocuklar gibi coşkuyla gözlerimiz keyiften ışıldayarak çorbayı içtik. O gece Haham Zeus'la Kral Davut'un sofrasına davet edilmiş olduğumuzu biliyorduk. Şimdi bu dünyayı terk ederken ağzımda o cennetten çıkmış gibi gelen şehriye torbasının tadından başka bir tat olsun istemiyorum. Haham bunları söyler söylemez uykuya dalmış ve dünyada yüzünde çocukça bir gülümsemeyle usulca veda etmiş. Babasının dünyadan göçüşünü hala yasını tutmakta olan oğlu birkaç hafta sonra Gans'a gidip babasının bahsettiği hanı aramaya karar vermiş. Yaşlı adamın izinden yürümenin onu sevgi dolu varlığını hissettirmesine yardımcı olacağına inanıyormuş. Yol üstünde eski bir eve pek ziyaret edilmeyen bir hana denk gelmiş.
İçeriye saf hayat sevgisi saçan bir kadın tarafından buyur edilmiş. Kadın mutfağın tam takır olduğunu ve şehriye çorbasından başka hiçbir şey pişirecek malzemesi olmadığını söyleyerek özür dilemiş. Haham Elazar teşekkür etmiş ve tek istediğinin şehriye çorbası içmek olduğunu söyleyerek kadını rahatlatmış. Kadın kısa bir süre sonra su gibi berrak bir çorba getirmiş. Bu dünyanın en lezzetli çorbasıymış. Haham Elazar içinde su ve şehriyeden başka bir şey olmayan bu çorbanın hayatında tattığı en nefis karışım olmasına şaşırmış. Sanki çorba cennetten çıkmış otlarla tatlandırılmış gibiydi. Merakına engel olamayarak kadına böylesine cennet sofralarına layık bir çorbayı yapmak için hangi malzemeleri kullandığını sormuş. Kadın hikayeyi anlatmak için masasına oturmuş. Yıllar önce iki bilge adam içeri girdiğinde hanım mutfağı aynı bu geceki gibi tam takırdı. Adamların görünüşünden yorgun ve aç oldukları anlaşılıyordu. Mutfağa giderken onlara sadece şehriye çorbası verebileceğim için üzüldüm. Ne soğanım ne otlarım vardı. Çorbaya tat katacak hiçbir şeyim yoktu. Ve bu yaşlı adamların güzel bir yemeğe hasret oldukları da çok belliydi. Onlara yorgunluklarını alacak bir şey vermeyi gerçekten çok istiyordum. Ve çorbayı pişirirken dua ettim. Tanrım, bu koca dünyayı yoktan var ettin ve hepimizi basit bir çamurdan yarattın. Bu su ve şehriyelerden de lezzetli bir çorba yapmamı nasip et. Ve sanırım duam kabul oldu. Çünkü o akşam yaşlı adamlar çorbamı o kadar sevdi ki kaselerce içtiler ve ateşin yanında yüzlerinde çocukça bir gülümsemeyle uyudular. O iki bilge adamın ziyaretin üstünden yıllar geçti. Bu akşam seni gördüğümde bir şekilde derin bir üzüntünün içinde olduğunu hissettim. Ve çorbayı hazırlarken yıllar önce ettiğim duayı hatırladım. Böylece aynı tarifi kullandım. Kasede su, şehriye ve tencereye doğru yönelmiş birkaç sözden başka hiçbir şey yok. Haham Elazar o an babasının ve eski arkadaşı Zeus'un sevgi dolu varlıkları masada hissetmiş. Babasının dilediği son yemeği paylaştıklarını biliyormuş. Sonra hancının karısının yüzüne bakmış ve iyi kalbinden fışkıran cömertliği hissetmiş. O anda keder onu terk etmiş. Onun yerine sonsuz bir sevgi dolmuş içini. Bu güzel masal bize ne anlatıyordu?
Bazen bir şey yapmak gerektiğini düşünürüz. Ama aslında bir şey yapmak zorunda değiliz. Şahit ol, yanında ol, tanık ol. Birinin acı içinde olduğunu gördüğümüzde genellikle hemen harekete geçer, yardım etmek, bir şeyler yapmak isteriz. Ancak acele çözümlerimizin gerçek empatiden mi yoksa diğerinin acısına katlanmak konusundaki acizliğinden mi kaynaklandığını kendimize sormamıza fayda var. Genellikle başkalarının acı ve ihtiyaçlarını görmekten kaçınırız. Çünkü bir yardım veya çözüm sunamayacağımızdan korkarız. Bazen tanık olmak, anlayışla sadece o kişinin yanında olmak verebileceğimiz en önemli hediyedir. Sevgi bize başkalarının güzel ihtiyaçlarını görebilme yeteneği verir. Sonra kalplerimiz doğanın bolluğunu açarak dünyaya cömertliğini aktaran kanallar olur. Ve sen de bir yemek yapmayı dene. Basit bir yemek hazırla ve pişerken o yemeği yiyecekler için güzel sözler söyle. Ve misafirine özel bir ilgiye ihtiyacı olduğunu gördüğünde her seferinde bunu yapmayı dene. Kendi ihtiyacını belirlediğinde kendin için de yapmayı unutma. Sen de özel ilgiye layıksın. Sonra yemeği kalbindeki iyi niyetlerinle masaya koy. Unutma, sadece kalbi temiz olanlar iyi bir çorba yapabilir. Derin ve güzel bir uykuyu hak ettik. Ve gözlerin artık o güzel rüyalara teslim oluyor. Zihnin dinlenmeyi seçiyor. Bilinçaltın sana mucizeler yaratmak için bu güzel dinlenme anını bekliyor. Ve derin ve güzel bir uykuya dalıyor. Ve sabahleyin uyandığında kendini dinlenmiş, huzurlu, mutlu hissederek uyanıyorsun. Ve biliyorsun ki sabah uyandığında hayatın tümü sana kolaylıkla, keyifle ve ihtişamla geliyor. Güzel uykular.